Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala ali nebiyyina Muhammed. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena zidna ilmen ve fehmen. Oruç tuttuğumuz günlerdeyiz. Nefsimizle mücadele ettiğimiz bir ibadeti yerine getirmeye çalışıyoruz. Bugün çok uzatmadan oruç tutan bir Müslüman oruç tutarken nelere dikkat etmeli, nasıl davranmalı sorusunun etrafında dolaşalım. Konuyu çok ayrıntılandırmadan, yani konuyla ilgili bütün hadisleri toplamadan, ayetlerin işaret ettiği her şeyi de bir araya getirmeden ama yine de hepsini de hatırlatacak birkaç söz söyleyelim. Yine karşılıklı nasihatlaşmış olalım. Şimdi bir ibadet yapıyoruz ya, İslam dininde ibadetlerin iki yönü vardır. Birisi şeklidir, yani şekli belirlenmiş ibadetler için söylüyorum. Yani yine oruçtan örneği verelim. Orucun şekli bellidir. Orucu bozanlar bellidir. Orucun başlama vakti vardır. Orucun bitiş vakti vardır. Orucu bozacak şeyler bellidir. Oruçlu neleri yapamaz? Bunlar fıkıh kitapları, ilmihal kitapları detaylı bir şekilde anlatır. Bütün bunlara dikkat ederek orucumuzu tutuyoruz zaten. Bir de ibadetlerden hedeflenen bir amaç vardır. Yani bizim mantığımız, İslam dininde öğrendiğimiz şey şudur ki namaz, hac, zekat, oruç, zikir, tesbihat gibi ibadetler insana bir şey kazandırmak içindir. Hedeflenen bir insan modeli vardır. Hedeflenen bir insan davranışı vardır. Hedeflenen bir insan hali vardır. O hal ile hallenmedikten sonra, o karakteri elde etmedikten sonra, o ahlaka sahip olamadıktan sonra yapılan ibadetler maksadına hizmet etmemiş olur. Evet, ibadetler yerine getirilmiştir. Hiç kimse yaptığımız ibadete senin ibadetin geçersiz deme hakkına sahip değildir. Bu hak sadece Allah'a aittir. Rabbimizin huzuruna gittiğimiz zaman ibadetimizin geri çevrilmemiş olarak bulabilmemiz için nelere dikkat edeceğimizi de hesaba katmamız gerekir. Yani mesela namazdan, haçtan, zekattan kısacık örnek vereyim. Sonra oruç üzerinde yoğunlaşalım inşallah.
Yani mesela namazdan bahsedersen Allah Teala Ankebut suresinde inne salate tenha anil fahşai vel münker buyuruyor. Namaz insanı fuhşiyattan ve münkerden alıkoyar. Yani mesela Maun suresinde Allah Teala kimilerinin namaz kılmalarının onlara kötülük getirdiğini söylüyor. Feveylül lil musallin. O namaz kılanlara yazıklar olsun ki onlar namazlarından gafildirler, gösteriş yapıyorlar diye namaz kılmalarını eleştirir. İşte efendim namazı kıldığında namazdan hedeflenen maksada yönelik sonuç elde edemeyenleri Peygamber Efendimiz şöyle uyarır. Kimi insanların namaz kılmaktan elde ettikleri şey sadece yorgunluktur der mesela. Kimilerinin namazının Allah'ın huzuruna yükselmeyeceğini, insanın yüzüne çarpılacağını söyler mesela. Mesela kurban bizim önemli ibadetlerimizden bir tanesidir ve kurbanla ilgili olarak da Allah Teala Hac suresinde len yenalallaha luhumuha ve la dimauha, kurbanlıklarınızın kanları da etleri de Allah'a ulaşmaz. Velakin yenaluhu takva minkum. Fakat siz kurban ibadetini yerine getirirken ki takvanız Allah'ın huzuruna yükselir buyurur. Böylece kurbandan da maksadın başka bir şey olduğu öğretilir. Namaz kılarız, namaz bir hal kazandırmalıdır, bir kişilik kazandırmalıdır. Yani mesela hacca gideriz, haccın kazandırmasını umduğumuz şeylerden bir tanesi ümmet bilincidir. Yani hacca giden bir kişi oradan döndüğünde falanca milletten Müslümanların ne kadar pis olduğunu, falanca milletten olan Müslümanların ne kadar kaba olduğunu, falanca milletten olan Müslümanların ne kadar eğitimsiz olduğunu, falancaların ne kadar bakımsız olduğunu konuşarak dönmüşse eğer, hacca gitmekten beklenen maksat gerçekleşmemiş olur. Hacı olmuş mudur? Elbette hacı olmuştur. Mükafatı var mıdır? Umarız Allah'ın izniyle inşallah Allah'ına onun karşılığı olan ecrini verecektir. Ama yani kendini orada bir ümmetin bireyi, bir bütünün parçası haline getiremeden dönmüştür bu Müslüman. Haçtan beklenilen maksat gerçekleşmemiştir. Namaz için söyledim, kurban için söyledim, hac, mesela zekat için de söyleyebilirsiniz. Zekat ve sadaka vermekten maksatların en önemlilerinden bir tanesi kişinin mal tutkusunu, cimrilik tutkusunu, hırsını kontrol altına almasıdır. İnsandaki en güçlü zayıflıklardan, insandaki en güçlü tutkulardan bir tanesi mal tutkusudur. Hepimiz biliyoruz. İnsanın mala karşı ciddi bir hırsı vardır.
Bunu engellemenin en güzel yolu zekat vermektir, sadaka vermektir. Düzenli olarak vermektir, miktarı belirlenmiş olarak vermektir. O miktarı belirlenmiş, zamanı belirlenmiş ve verilecek hedef kitle belirlenmiş olan zekat verildiğinde, aralara serpiştirilmiş olarak sadaka verildiğinde kişi cimriliğinden, hırsından, mal tutkusundan kendisini alıkoyabilir bir kişilik bekliyoruz. Ama bu gerçekleşmemiş. Yani mesela kişi zekat verdikçe, sadaka verdikçe nefsinin kötü isteklerine karşı kontrol geliştirmek yerine kendini beğenmişlik geliştirmişse ibadetten beklenen maksat gerçekleşmemiştir. O yüzden ibadetlerin maksatlarına da yoğunlaşmak gerekli. Oruç tutuyoruz. Oruç tutarken nelere dikkat etmeli, nasıl bir hal kazanmalı? Onu da mesela Hz. Peygamber'den bize nakleden hadislerinden ben bugün 3 tanesini seçtim, önüme koydum. O 3 tanesi üzerinden kendimize bir ders çıkartalım. Ama önce orucun emredildiği ayete bir bakalım. Bakara suresinin 183. ayetinde Allah Teala şöyle buyuruyordu. Kütübe aleykumus sıyam kema kütübe alellezine min kablikum. Sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de oruç farz kılındı. Leallekum tettekun. Umulur ki bu sayede takva sahibi olursunuz. Yani orucun, şimdi ayetten öğrendiğimiz kadarıyla orucun kazandırması hedeflenen en önemli gaye takvadır. Oruç kişiye takva kazandırmalıdır. Onu anlıyoruz bu ayetten. Takva kazandırmalıdır deyince o zaman ikinci bir soru çıkıyor karşımıza. Takva nedir? Takva ile ilgili birçok anlatım yapılabilir. Kur'an'ın en temel kavramlarından bir tanesidir ama iki sahabe arasındaki diyalogtan özetleyeyim ben hemen. Hazreti Ömer'le Übey bin Ka'b arasındaki bir konuşmadır bu. Biri diğerine sorar. Rivayetlerde değişiklik olduğu için ben biri diğerine sorar diye naklettim. Ben kendi ezberlediğim şekilde söyleyeyim isterseniz size. Hazreti Ömer Übey bin Ka'b'a sorar. Allah her ikisinden de razı olsun. Übey bin Ka'b biliyorsunuz sahabe içerisinde Kur'an'ı en iyi bilenlerden birisi olarak tanınır. Diyor ki Hazreti Ömer, Übey, takva nedir? Bu soruya Übey diyor ki, Ömer sen hiç dikenli bir yolda yürümedin mi? Yürüdüm diyor. Peki dikenli yolda yürürken ne yaptın? Eteklerimi topladım diyor. Burayı anlamak için Arap erkeklerinin giydiği o kıyafeti hatırlamanız gerekiyor. Eteklerimi topladım dikenli yolda yürürken ve dikenlere takılmamak için çaba sarf ettim diyor. Tamam işte diyor, takva budur diyor. Çok güzel bir tarif.
Şahsen çok etkileyici bulduğum bir tarif. Neden? Çünkü bir hayat yürüyoruz. Bir hayat yolunda yürüyoruz. Bu hayatı bir yola benzetin. Yolda hep dikenler var. Bu dikenler günahlardır. Günahların sayısını bilemiyoruz. Kimimizin yürüdüğü yol mesela şehir yoludur da çok fazla dikenlerle karşılaşmıyorsunuzdur. Kimisinin yürüdüğü yol efendim dağlık bir arazidir de çok fazla dikenle karşılaşır. Yani hepimizin hayatında aynı miktarda günah ihtimaliyle karşılaşmıyoruz. Zaten neden hepimiz salih insanlarla beraber olmaya çalışıyoruz? Salih çevrelerde bulunmaya çalışıyoruz. Günah ortamlarının çok olduğu bölgelerden, beldelerden, ortamlardan, ülkelerden, şehirlerden kendimizi korumaya çalışıyoruz. Derdimiz yolumuzda giderken ayağımıza takılacak engellerin sayısını azaltmak. İşte bu yolda yürürken, yani günahlarla dolu yolda yürürken eteklerimizi topluyoruz ve çaba sarf ediyoruz. Günahlara düşmeyelim diye. Çaba sarf ediyoruz bakın. Günahlara takılmıyoruz demiyoruz. Elimizden geldiği kadar uzak durmaya çalışıyoruz. Orucun kazandırması gereken şeylerin en başına takva geliyormuş. Peki bu nasıl kazanılacak? Yani orucun kazandıracağı takva ne olacak? Bakın Resulullah Efendimiz şöyle buyuruyor. Oruç kalkandır. Kişinin günahların saldırısından koruyacak olan, kişiyi günahların saldırısından koruyacak olan bir kalkandır. O halde oruçlu bir kimse kötü söz söylemesin. Cahillik yapmasın. Cahil insanların davranışlarına yönelmesin. Cahil insanların davranışlarını yapmasın. Tamam, bu kısım anlaşıldı. Bir de başkalarından ona gelecek saldırılar vardır. Etrafımızdaki insanlar. Şimdi biz orucuz diye bütün dünya iyileşmiyor. Hayat gene aynı. Yolda yürürken yani başımıza her zamanki şeyler geliyor. Yani arabanızda gidiyorsunuz ve arabanızda giderken diyelim ki düşüncesiz birisi tarafından sıkıştırılıyorsunuz ve o an öfkelenip kötü bir söz söylemeye yöneliyorsun. Efendim çocuğunuz her zamanki gibi aksilikler yapabiliyor. Eşiniz canınızı sıkabiliyor. Beyler ya da hanımlar, yani eşiniz deyince herkes kendi eşini düşünsün. Hanımlar beyleri, beyler hanımlar düşünsün. Canınızı sıkabiliyor. Annenizden babanızdan efendim canınızı sıkacak bir takım şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Kardeşlerinizden, arkadaşlarınızdan, çalıştığınız yerden, iş arkadaşlarınızdan, çalıştırdığınız personelden yine hayat aynı şekilde akıp gidiyor. Yani dünya bir anda böyle melekimsi bir dünyaya falan dönüşmüyor.
Tek mesele oruçlu kişinin bu dünyanın ona yaptığı saldırılara verdiği cevap değişiyor. Bu değişmelidir. Etkiye gösterdiğimiz tepki değişecek. Oruçlu tepkisi vermemiz gerekiyor. Diyor ki Resulullah Aleyhisselam hadisinin devamında, eğer herhangi bir kimse sen oruçluyken seninle dövüşmeye kalkarsa, sana kötü sözler söyler, hakaret ederse, seni rahatsız ederse, sen de ona mücadele etmeye yönelmeye, ona aynı şekilde karşılık verme. Desin ki diyor Peygamber Aleyhisselam, ben oruçluyum. Şimdi bu ben oruçluyum desin tavsiyesini ben şöyle anlıyorum. Anladığım kadarını ifade edeyim. Bir kişi önce kendisine bu sözü söylemeli. Birisi onu kızdırdığında dönüp ona öfkeyle bir söz söylemeden önce, çirkin bir davranışı yapmadan, Allah'ın razı olmadığı bir yola yönelmeden önce kendisine desin ki ya ben oruçluyum. Böylece kendisine ikaz etmiş olsun. Desin ki ben Allah'ın rızasını kazanmak için en temel ihtiyaçlarım olan yemek, içmek ve en güçlü dürtülerden bir tanesi olan cinsel münasebetten bile uzak durabiliyorum. Şimdi de öfkemi kontrol ederim. Karşımdakine uymayacağım. Dilimi tutacağım. Elimi tutacağım diyebilmelidir ya. Önce kendine hatırlatacaksın. Ben oruçluyum diye. Ve her zamanki gösterdiğimiz tepkilerden daha güzel, daha halim, daha yumuşak, daha olumlu tepkiler göstereceğiz ki orucumuz zedelenmesin, oruçlu insan profili zedelenmesin. Bakın arkadaşlar, bence bu ikinci söylediğim cümleye de dikkat edin. O cümlenin ikinci parçasına dikkat edin. Orucumuz zedelenmesin. Bu bir. Ama bir yandan da şunu düşünün. Oruçlu insan profili de zedelenmesin. Bize bakarak insanlar oruçlu insanın halini beğensinler. Aman oruç tutacağını tutmayı versen adam daha iyi demesinler. Bu anlamda bir şeyler söyleyeceğim inşallah. İkinci hadis söyleyeyim. Mesela Peygamber Aleyhisselam diyor ki kim yalan konuşmayı ve yalan dolanla iş yapmayı terk etmezse Allah'ın o kimsenin yemeği içmeyi terk etmesine ihtiyacı yoktur diyor. Yani zaten normalde, bakın normalde yalan günahtır. Normalde günahtır. Yalan dolanla iş yapmak normalde günahtır zaten. Ama oruçluyken bu konuda ekstra bir çaba sarf etmek gerekiyor. Fazladan bir dikkat göstermek, hassasiyet artırmak gerekiyor. Neye benziyor? Bu şuna benziyor. Mesela efendim kötü şeylerle ilgili kötü şeylere bakmak olsun.
Zihninize ne geliyorsa ya, ben bu formatta, bu ders formatında çok ayrıntısına girmeyeyim ama yani kötü bir şeye bakmak. Elinizdeki cep telefonundan, tabletinizden, bilgisayarınızdan, ne bileyim bir basılı organ, bir yayın organından, dergiden kötü bir şeye bakmak olsun. Bu kötü bir şeye bakmak zaten her zaman kötüdür. Öyle değil mi? Bu her zaman kötüdür. Ama mesela bunu camide yaptığınız zaman insan daha fazla tedirgin olur. Ya bu iş en azından camide yapılmaz dersiniz yani. Efendim mesela evet günah her zaman günahtır da bunu yani diyelim ki bir beyefendinin kendisine haram olan bir hanıma böyle gözlerine dikip bakması, ona ince ince uzun uzun bakması haramdır. Hadisler bu konuda bellidir, ayetler bellidir. Ama mesela diyelim ki hacca gitmişsiniz ve Kabe'nin etrafındasınız, tavaf alanındasınız, tavaf yapmaktasınız ve gözünüz bir kadına takıldı. İnsan kendi kendine uyarır, der ki ya burada olmasın bari bu iş dersiniz ya. Oruçluyken de böyle düşünün yani. Yalan konuşmak suçtur, zaten her zaman suçtur. Yalan dolanla iş yapmak her zaman kötüdür ama ya oruçlusun yani, bari şunu oruçluyken yapma diye Peygamber Efendimiz uyarıyor. Okuduğum hadislerin hepsi Buhari'de nakledilen rivayetler. Bir de şu hadisi söyledikten sonra üzerinde genel bir değerlendirme yapıp bitirmeye çalışayım. Diyor ki Peygamber Aleyhisselam, nice oruç tutanlar vardır ki onların açlıktan başka eline geçen bir şeyleri yoktur. Nice gece namaz kılanlar vardır ki onların elde ettiği tek şey gece uykusuz kalmaktan ibarettir. Yani bakın, maksadına hizmet etmeyen ibadeti sanki boşa gitmiş gibi anlatıyor Peygamber Aleyhisselam. Geçersizdir demiyoruz. Geçersiz olup olmadığını sadece Allah bilir. Ama maksat gerçekleşmiş olmuyor. Şimdi bu durumda kendimize bir bakmak lazım. Üç şekilde, yani üç maddede özetleyeyim. Oruçluyken nasıl davranalım? Birincisi şu: oruç tutan bir mümin eziyet verici bir mümin olmamalı. Oruçluyum diye mesela yemek beğenmemezlik, sofra beğenmemezlik, efendim temizlik beğenmemezlik, yapılan bir işe bir eksik bulma, etrafındaki insanları tedirgin etme haline girmemeli bir Müslüman. Oruçluymuşum diye efendim agresif hallere girmemeli. Hani açız ya, yani aç olan adam öfkeli olur. Şimdi aç olan öfkeli olur deyince kaçınız ha ben de öyleyim dediniz bilmiyorum ama ben söyleyeyim yani, ben öyleyim. Aç oldum mu daha çok öfkeli oluyorum. Öfkelenmeye daha hazır hale geliyorum. İşte Peygamber Efendimizin tavsiyesine uyuyoruz. Ben oruçluyum demelisin. Ben oruçluyum. Oruçluyken etrafınızdakileri tedirgin eden birisine dönüştüğünüz zaman etrafınızdaki insanlarda şöyle bir his oluşabilir. Ya oruç tutmasa daha iyi bu adam dedirtmeyelim.
Oruç tutmaktan insanları gocundurmayalım. Oruç tutanın yumuşadığını görünce insanlar ya oruç ibadeti insanı güzelleştiriyor dedirtebilelim. Eziyet verici olmayalım. Bu bir. Birincisi bu. Eziyet verici olmayalım. Yani mesela tembellik etmeyelim. Bize ait olan bir iş varsa o işi yapalım. İşiniz yoksa yatın. Bakın benim buna bir itirazım yok. Yani işiniz yoksa gidin yatın. Ya orucu uykuya mı tutturacaksınız? Boş verin ne derlerse desinler diye düşünüyorum ben. İşiniz yoksa gidin yatın. Ama işiniz varsa oruçluyum diye işinizi başkasına yıkmayın. Sizin oruçlu olmanız başkasının yükünü artırmasın. Bu bir. İkincisi, başkalarından gelen olumsuz tepkilere karşı kendimizi daha da iyi koruyarak kendimize yakışan tepkiler verelim. Bunu zaten biraz önce anlatmaya çalıştım Resulullah Efendimizin hadisinden hareketle. Ben oruçluyum diyelim. Kızdırana kızmayalım. Kızdığımız zaman, yani birisi sizi kızdıracak bir hareket yaptı. Kızıp kötü sözler söylemeye başlıyorsun. Bağırıp çağırıyorsun. Veya ne bileyim incitici bir davranış yapıyorsun. Ya niye böyle yaptın? Kızdırdı beni diyor. Ya kızdırılınca kızıyorsan seni karşıdaki şekillendiriyor demektir. Sen kendine yakışan davranışı yapmalısın. Kızdırılmadığı zaman zaten herkes normal davranır. Ne var ki bunda ya? Önemli olan kızdırıldığınız zaman, damarınıza basıldığı zaman, üzerinize gelindiği zaman düzgün davranabilmektir. Ve üçüncüsü, oruç tutan bir kişi bir basamak ileri gitmeli, bir adım öne gitmeli, fayda verici birisi olmalı, hizmet edici birisi olmalı, kolaylaştırıcı birisi olmalı. Yani oruç tutmasına rağmen başkalarının işlerini yapabilmeli. Bakın bir hadisle de bağlayalım bu konuyu. Resulullah Aleyhisselam sahabelerle beraber yolculuk halindeler. İçlerinden Ramazan ayı olabilir, olmayabilir. Hadiste bu konu çok net değil hatırladığım kadarıyla. Bir kısmı oruçlu, bir kısmı oruçlu değil. İftar vakti yaklaşınca konaklıyorlar, mola veriyorlar. Tabii yemek yiyip karnlarını doyuracaklar. İftar vakti henüz gelmemiş, yaklaşmış iftar vakti. Konakladıkları zaman hemen oruç tutmayanlar atılıyorlar. Hayvanları bağlıyorlar, hayvanların yemini suyunu veriyorlar, sofrayı hazırlamakla falan uğraşıyorlar. Artık nasıl bir sofra hazırlıyorsa sahabiler. Oruçlu olanlar, oruçlu olmanın getirdiği bir ne diyelim halsizlikle, yorgunlukla bir kenara çekilip sofranın hazırlanmasını bekliyorlar. Her şey hazırlanıyor. Ondan sonra top patlıyor diyormuşum. Efendim, iftar vakti geliyor ve oruçlarını açıyorlar, karınlarını doyuruyorlar.
Çaylarını içerken, yani bu olmazsa olmaz canım, orucu tuttuk, iftarı yaptık ya, iftardan sonra hakkımızdır. Çaylarını içerken Resulullah Efendimiz dönüp sahabelerine buyuruyor, diyor ki bugünün bütün sevabını oruç tutmayanlar aldı diyor. Oruç tutuyoruz diye hizmet etmekten, oruç tutuyor diye iş yapmaktan uzak durmamak gerekli. Oruçlu insan profili tedirgin edici bir profil olmamalı. Hem kendimize diyelim ki ya ben oruçluyken iyi insan oluyorum diyelim. Orucun bizdeki etkisini gözlemleyebilelim. Bakın önce kendimiz kendimizdekini gözlemleyelim. Sonra dışarıdakiler oruçlu bir insanın halini beğenecek şeyleri bizde gözlemlesinler. Allah amellerimizi makbul, ahlakımızı güzel, akıbetimizi hayretsin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.